Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Selamlar hepinize. Şimdi bakın elimde Pelur Natura diye bir ip var. Böyle e, dore, lame, e, biraz neon renkleri bu. Bununla bir çanta yapacağım. Şöyle güzel bir yazlık çanta elimizde. Bakın bu da siyahı. Çok güzel. Sanki boncuklarla işlenmiş gibi duruyor. Bu asla ıslanmayan bir ip. Şöyle naylon bir görüntüsü var. Ben bunu iki katlı öreceğim. Şimdi bunların bunlar aşağı yukarı iki yüz elli üç yüz gramlık ipler. Çünkü iki katlı ördüğünüzde sadece şu iki e, ip yeterli olacaktır. Hatta daha da az gidiyor arkadaşlar. Şimdi ben bununla bir çanta öreceğim. Biraz kıvrılan bir ip ama bu Mona Yün evinde var Pendik'te. Ben Halime Hanım'dan alıyorum iplerimi. Oradan alabilirsiniz. Şimdi bununla şu tabanımı da kullanarak, şöyle oval bir tabanım var. İsterseniz taban yapılışı videomda var zaten. Ee, biliyorsunuz rafya ipten oval çanta tabanı nasıl yapılır diye bir videom var. Oradan da bakarak yapabilirsiniz ama ilmekleri göremezseniz, çünkü biraz e, parlak bir ip olduğu için ilmek sayılarını artırmaları göremeyebilirsiniz. O yüzden şöyle bir taban kullanmanızı tercih ediyorum ben. Bunu ben günlük kullanım için ördüm. Çok şık arkadaşlar. Asla ıslanmıyor. Yağmura karşı falan çok dayanıklı bakın. Ben bunun nasıl örüldüğünü göstereceğim size. İşlenmesini göstereceğim tabanın. Şuradan hemen iki katlı yaptım. Elimdeki tığ numaram da üç buçuk, dört. İstediğiniz kullanabilirsiniz. Şöyle ilk ilmeği atıyorum. Ondan sonrasında ikinci ilmeği atıyorum. Bunu e, ikişer ikişer artırarak yapacağız. İki buraya. Sonrasında yanına iki tane. Şunu alayım ben. Sonrasında bir yanına iki, iki tane daha. Yani ikişer ikişer her ilmeğe batıyorsunuz. Sadece şu köşe, köşe kısma geldiğinizde buraya üç kez batacaksınız. Bakın böyle iki. Ama şu köşe kısma geliyorum. Buraya geldiğimde de buraya bir, iki ve üç. Dediğim gibi üç buçuk ya da dört milimetrelik bakın tığ ile üç buçuk, dört, dört buçuk çok rahat işleyebilirsiniz. Ama iki katlı yapmanızda fayda var. Çünkü çantanın dik durmasını sağlar. Bunu bu şekilde işleyerek gidiyorum.
Her ilmeğe ikişer batıyorum. Bakın arkadaşlar, ben buraya kadar geldim. Şimdi burada dönerek öreceğim. Bağlantımızı yapacağız. Hemen şu yan tarafa bakın, böyle normal sık iğnemi yaptım. Ve tek tek böyle sık iğne yaparak gideceğim. Her ilmeğe batıyorum. Tığımı değiştirmedim. Gene dört ile örüyorum. dört, dört, üç buçuk, dört, dört buçuk. Bunun hepsiyle örebilirsiniz. Ve bu çantayı da e, rafyayla, kağıt iple ya da pamuk makrome hepsiyle yapabilirsiniz. Ama bakın şu köşeye geldiğimde köşe kısma üç tane artırmamız vardı. Hemen şu sağ kısma iki, tam ortaya bir tane, yanına da iki tane. Burayı iki, bir, iki yapıyorum köşeleri sadece kasılmaması için. Onun haricinde dediğim gibi bakın bu biraz e, ip dönerek giden, e, biraz kıvrılan bir ip. Ama çok güzel bir ip tabii. Yani bu naylon olduğu için arkadaşlar kıvrılıyor. O yüzden de gerdirerek örmeye çalışıyorum. Çünkü kıvrılması açısından ipi tamamen açmadan bakın bu şekilde. Çünkü ip kıvrılıyor dediğim gibi naylon olduğu için, ama asla kirlenmeyen ve asla ıslanmayan bir ip. O yüzden de bunu tercih ettim. Yeni çıkan ipleri muhakkak deniyorum. Bunu da denemek istedim. Neon renklerde bu sene moda. Farklı farklı renkler. O yüzden çantalarımızda da deneyelim istedim. Şöyle tek tek sık iğne yaparak birkaç sıra gideceğim. Aşağı yukarı sekiz on sıra kadar sadece sık iğne yapacağım. Döne döne yapacağım. Herhangi bir bağlantı noktası yok. Yani şuraya geldiğinizde de gene dönerek öreceksiniz. Ama dediğim gibi nedir? Sadece köşe kısımlara, şu üç tane artırmanın olduğu yere iki, bir, iki yapıp tek tek sık iğne yaparak gideceğim. Birkaç sıra öreceğim.
Şimdi burada yüz on sekiz tane ilmek var. Çiftli sayı gideceğiz ona göre. Şimdi dört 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 gittiğimiz için yüz on sekiz ilmek yapacaksınız. Büyüttükçe, e, çiftli sayıdan büyütebilirsiniz.
Bakın arkadaşlar, şöyle sekiz on sıra kadar ördüm. Bakın buraya geldim, dönerek ördük. Şurası bağlantı yeri. Hemen şöyle yaptım, bir kaydırma yaptım bakın. Şöyle. Çünkü dönerek ördüğümüz için burada eksilme olmasın, eğri gelmesin çantamız diye. Şimdi bakın burada bir, iki tane zincirimi çektim. Tığıma doladım. Hemen gene bakın bu bağlantı yaptığım yere bir kez daha battım. Burayı dört kez battım. Doladım yanına. Bunlar ikili trabzan yapıyorum. Dört kez yapacağız.
Doladım bir yanına. Şöyle. Dediğim gibi ipimiz kıvrıldığı için bunu bir yere sıkıştırarak örerseniz gergin bir vaziyette ipinizde herhangi bir kıvrılma olmaz.
Zincirle birlikte dört tane burada ikili trabzanımız var.
Şu bağlantı noktasının olduğu yerin bir yanında buraya batıyorum. Bir kez, sonrasında dolayın gene aynı yere ve hepsini bir şöyle çekiyorum. Şöyle yapıyorum yani. O yüzden de bu modeli özellikle tercih ettim. Daha hoş görünüyor. Gene bakın yanına, bakın şu diğer ilmeğe batacaksınız. Yani şu bağlantı bağladığımız şu dört tane yaptığımız ikili trabzanın bitişindeki değil. Bir sonraki boşluğa ilmeğe. Yine buraya bir, şöyle ikinci kez doladım. Şöyle üçüncü kez ikili trabzan yapıyorum. Tabii ipimiz parlak olduğu için net görünmüyor olabilir ama ilmeklere ayrı ayrı ikili trabzan dört tane batacaksınız. Bakın böyle. Sonrasında bakın buraya doluyorum. Doladıktan sonra bu dört tane yaptığım ikili trabzanın en baştakinin içine değil ama ondan öncekinin, yani diğer trabzanın son bitişindeki ikili trabzan yapmıştık ya, bir, iki, üç, dört. Son bitişteki ikili trabzanın olduğu yere batıyorum. Onun sebebi de şu sarmanın daha güzel görünmesi için. Yani bakın böyle daha tok duruyor görüntü olarak. Bakın böyle. Gene doluyorum. Hemen yanındaki ilmeğe ikili trabzan. Modelimiz bu. Ne yapıyorum? İkili trabzan yapıyorum. Ayrı ayrı ilmeklere. Bu şekilde. Hemen bir yanına şu üç. Son şu dört. Sonrasında tığıma doluyorum. Şu diğer dört tane yapmış olduğum en sondaki ikili trabzanın olduğu iç kısma bakın o ilmeğe batıyorum. Neden bunu yapıyorum dedim. Şu sarmal kısmın daha güzel ve net, daha tok durmasını, görünmesini istediğim için. Bakın böyle çekin ve hepsini birden şu üst noktada kilitleyin.
Bundan yapacağım arkadaşlar birkaç sıra. Şimdi yine buraya batıyorum. Bakın bu şekilde. Bu ikinci. Yanına üçüncü kez ve diğer yanına dördüncü kez. Evet. bir, iki, üç ve dört. Gördüğünüz gibi ayrı ayrı ilmeklere ikili trabzan yapıyoruz dediğim gibi. Burası sabit kalıyor. Burayı biraz büyütürseniz çirkin gözükebilir. Burası sabit kalsın ama şu doladığınız ilmeği bakın gene dediğim gibi diğer dörtlü trabzanın en sonundaki ikili trabzanın olduğu ilmekten şöyle çekiyorum. Doluyorum. Bir kez daha çekip hepsini birlikte tepede birleştiriyorum. Zincir falan çekmiyorum. Zincir çekmeyeceksiniz. Diğer başa kadar ben bu şekilde yaparak geleceğim. Ondan sonrasında da üst kısmın bağlantısını ve ne yapılacağını göstereceğim. Şimdi buraya kadar geldim. Bakın tam şuraya kaydırma yapıyorum. Bir zincir. Dip kısma batıyorum. bir, iki, üç ve dördüncü sık iğnemi yaptım. Şu bir taneyi atlıyorum. Hemen yanına gene dört tane sık iğne yapıyorum. Onu atlamamızın sebebi de biliyorsunuz altta dört tane ikili trabzanımız vardı ama şu sarmayı yaptığımız zaman beşinci bir ilmek oluşturduk ister istemez hemen yanında. Eğer onu örerseniz, yani burayı bir tane atlamayıp sadece sık iğne olarak sürekli örerseniz burada gördüğünüz sık iğnede dalgalanma olacaktır. O yüzden dört tane sık iğne, bir tane atlıyorsunuz. dört tane sık iğne yapıyorsunuz. Hemen şu bir taneyi atlıyorum. iki, şu üç, bu da dört. dört sık iğne yaptım. Bir tane ilmeği atlıyorum ve dördüncü sık iğne. Ne dedim? O ilmeği atlama sebebimiz aslında dört tane ikili trabzanımız var altta. Ama biz bu sarmayı da buradan çıkarttığımız zaman beşinci bir ilmek çıkartmış olduk. Ama onu şu an ne yapıyorum? üç, şu dördüncü sık iğne yapıyorum. Bir tane atlayarak o dalgalanmayı, fazladan ilmeği almış oluyoruz. Şimdi bu sık iğneyi yapıyorum. Bunun üzerine gene aynı modelimi uygulayacağım. Modeli biliyorsunuz zaten. Baştan zincirimi çekeceğim iki tane. Gene dört tane ikili trabzanımı yapacağım. Ondan sonra da gene sarmamı oluşturacağım.
Şöyle otuz beş santim yaptım enini. Boyunu da yirmi beş santim yaptım. Bu yeterli benim için. Şimdi içini bolca doldurun. Doldurduktan sonra şöyle birkaç saat, bir iki saat falan bekletin. Kalıbı biraz otursun. Kalıbı oturduktan sonra da tam ortasından şöyle tutun. Şu yanlarını içine alın biraz. Şu şekilde. İsterseniz düz bir çanta da yapabilirsiniz ama ben böyle yanlarını alacağım. Şekil vereceğim çantama, bakın. Şöyle yan kısımlarını. Bunun üzerine bir sıra sık iğne gideceğim. Onu da şöyle yapıyorum. Şuradan bir tanesini alıyorum ilmeğimizin. Hemen şuraya atlıyorum. Bir tane de burayı örüyorum ve burayı örerek bir sıra sık iğne hem gitmiş olacağım hem de bunun içine almış olacağım. Bakın böyle. Bu şekilde sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şuraya kadar geleceğim. Burayı da aynı bu şekilde yapacağım. Burayı yaptığım gibi. Hemen şuraya atlayacağım. Sık iğnemi yapacağım. Ondan sonra da çantamın üst kısmını bitirmiş olacağım. Bakın şöyle halkalarım var. Bu Mona Yün evinden aldım. Pendik'te Halime Hanım'dan. Şurayı ben ördüm. Ördükten sonra şurayı dikeceğim çantama ve çantamı bitirmiş olacağım. Bunun örülüşünü de size göstereyim ben nasıl yapıldığını. Şimdi bunu yaparken de arkadaşlar bakın şöyle üç buçuk, üç ya da üç buçuk milimetrelik tığımı kullanıyorum. Biraz burada ip bırakacağız şu köşede dikmek için. Hemen şöyle bırakıyorum. Sonrasında bakın böyle halkamı işliyorum. yirmi yirmi beş ilmek yapabilirsiniz burayı. yirmi ya da yirmi beş ilmek yapıyorum ben burada. Dilerseniz halkanızı böyle açık da tutturabilirsiniz buraya. Kenarlarını almak istemezsiniz, öyle de olabilir. Zaten ben bitirdikten sonra bakın şuraya iki sıra sık iğne gittim. Ee, tabanı işledikten sonra on sıra sık iğne, sekiz sıra model yaptım. Şuraya da iki sıra bakın sık iğne gittim.
Bakın şöyle çıt çıtlarımız var arkadaşlar. Onu isterseniz koyabilirsiniz. Şöyle de var mıknatıslı bakın. Şöyle altın renginde. Şu tam orta kısma isterseniz bunu koyabilirsiniz. İki, isterseniz şöyle iki tane de yapabilirsiniz. Bir tanesi tutmaz derseniz. Şunlar da var bakın. Şöyle. Bunlar da olabilir. Evet, kilit olarak onu kullanabilirsiniz. Ben şimdi bitirdikten sonra resimleyeceğim sizin için.